Maç analiz kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Erdem. Bugün sizlere günün öne çıkan karşılaşmalarını YouTube videomuzda paylaşacağım canlar. on dört Ocak e, Çarşamba günü günün öne çıkan karşılaşmalarını hep beraber değerlendireceğiz. Sizler için altı tane karşılaşma seçtim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunları sizlerle paylaşacağım. Şunu belirtmek istiyorum maçlara geçmeden önce canlar. E, bildiğiniz üzere Maç doksan artı kanalımızda e, sizlere yeni etkinlikler, yeni paylaşımlar, yeni e, sistemler, analizler ve yeni yayınlar hazırlayacağız. E, bunların planının içerisindeyken sizlerden arkadaşlar destek bekliyorum. Kanala mutlaka abone olup bildirimlerin tümünü aç yapmanız gerekiyor. Ekstradan arkadaşlar yapmış olduğumuz paylaşımlara yorum ve beğeni desteklerinizi bekliyorum ki e, burada daha farklı bir şeyler yapalım. Daha farklı işler çıkaralım. Yani burası ne kadar etkileşim alırsa YouTube kanalımız arkadaşlar sizler için daha iyi işler hazırlayabiliriz. Daha iyi sistemler kurabiliriz. Bilginiz olsun. Ekranda gördüğünüz analizler arkadaşlar, e, maçların analizlerini ben yaptım. Bunları hep birlikte değerlendireceğiz. altı tane maç çarşamba günü bülteninden. Dediğim gibi şu an videoyu dinleyen herkes bir yorum bir beğeni yaparsa arkadaşlar bizlere destek olmuş olur. Ee, Almere City Telstar karşılaşması var arkadaşlar. İlk maçımız. Ekranda gördüğünüz gibi sırayla sizlere paylaşacağım bunu. Ee, Almere City Telstar karşılaşmasında ben Almere City'den doksan dakikada arkadaşlar iki gol bekliyorum. Maçı kazanmasını bekliyorum. Onu da belirteyim yapmış olduğum analizlere göre. Ve Heracles karşılaşması ikinci maçımız. Bu karşılaşmada arkadaşlar yine e, iki buçuk üst bekliyorum. Yapmış olduğum analizlere göre bu karşılaşmada goller üretilebilir arkadaşlar doksan dakikada. Maç iki buçuk üste gidebilir. Tabi şöyle söyleyeyim. Kupa maçlarında arkadaşlar bir bir berabere bitirilebiliyor. Yani bir bir berabere bitip ya da sıfır sıfır berabere bitirilip maç uzatmalara falan gidebiliyor. Ee, biraz daha temkinli oynayacağız. Analiz iki buçuk üst diyor ama e, yani böyle günlerde, böyle bültenlerde çok fazla misler yapmanızı ben önermiyorum arkadaşlar. Özellikle kupa maçlarına. İsviçre Ligi'nden arkadaşlar iki tane karşılaşma seçtim sizlere. Servette e, ligde ilk maçımız. Arkadaşlar Servette karşılaşmasından da yine iki buçuk üst bekliyorum. Bu iki takımdan goller bekliyorum. Maçı doksan dakikada iki buçuk üste götürebilirler. Yine yapmış olduğum oran analizleriyle.
E, bu kaçı, maçın karşılaşmanın e, sonuçları olduğu gibi üst çıktı arkadaşlar bende. E, Sion karşılaşması var ikinci maç yine İsviçre Süper Ligi'nde arkadaşlar. Sion karşılaşmasında da ev sahibi favori ve ev sahibine doksan dakikada bir buçuk üst vereceğiz arkadaşlar. Ev sahibi doksan dakikada iki gol atar diyeceğiz bu karşılaşmada. Hemen İskoçya karşılaşmalarına geçelim arkadaşlar. İskoçya karşılaşmalarında yine ilk maçımız Celtic karşılaşması. Ee, Celtic favori çıkıyor maça. Oranlarını arkadaşlar tuhaf açmışlar ev sahibine göre gerçekten e, Celtic takımının herhalde son karşılaşmaları e, iyi gitmediği için, son karşılaşmalarında olmayacak takımlardan goller yediği için, e, maçı da kaybettiği için herhalde e, oranlarını biraz yüksek açmışlar ama bu karşılaşmada Celtic benim de favorim. Yani bu karşılaşmayı e, mutlaka kazanmalı. Biz şöyle yapacağız. doksan dakikada deplasman takımına iki gol vereceğiz. Deplasman bir buçuk üst diyeceğiz arkadaşlar. Rahat bir şekilde bu iki golü atması gerekiyor Celtic takımının. Ee, ikinci maçımız yine İskoçya'dan arkadaşlar. Yani dört maçı ligden seçmeye çalıştım. Kupalara girmemeye çalıştım çarşamba günü. Ee, büyük takımların büyük maçları var ama kupa arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, dediğim gibi kupa maçlarını sıfıra bağlayabiliyorlar. Ee, gerçi bugünlerde arkadaşlar e, bütün maçları sıfıra bağlıyorlar. Ama e, biz yine de risk almamak adına lig maçlarına yöneldik. Arkadaşlar Hearts karşılaşmasında yine ev sahibi favori. S T Mirren ile oynamış olduğu karşılaşma. Ee, bu karşılaşmada da doksan dakikada ev sahibinden iki gol bekleyeceğiz. Ev sahibi bir buçuk üst diyeceğiz arkadaşlar. Bu maçların oranları şu an yüksek. Ee, videoyu izleyen, yani erken izleyen arkadaşlarımız yüksek oranlardan bu karşılaşmaları değerlendirebilir. Yani olması gerekenin dışında bir oran. Bu söylemiş olduğum e, sonuçlara şu an e, bültende mevcut. Ama dediğim gibi e, bu ilerleyen saatlerde mutlaka düşecektir. Videoyu yeni açan e, veya videoyu e, hemen e, izleyen ve değerlendiren arkadaşlarım yine yüksek oranlardan bu karşılaşmaları bence değerlendirecek. Ben inanıyorum ki maç saatlerine yakın bu oranlar düşecek arkadaşlar. Çünkü çok rahat olması gereken sonuçlar. Oynamış olduğunuz tüm kuponlar oynadığınız gibi gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Ee, arkadaşlar hafta içi efutbol canlı yayınları yapıyorum. Mutlaka e, canlı yayınlara katılabilmek için kanalımıza abone olup bildirimlerin tümünü aç yapmanız gerekiyor. Telegram grubumuz var. Telegram grubumuza katılmak için arkadaşlar linki videomuzun yorum kısmına sabitleyeceğim. E, mutlaka Telegram sayfamızda takip edin. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Ulaş, e, iletişim linklerimiz de yine Telegram adresimizde mevcut olacak canlar.
Ee, hepinize oynamış olduğunuz kuponlarda tekrardan bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bol bol şans.